Evet Hüseyin abi, maçın başlarında başa baş geçen maçı son dakikalarda kazanmasını bildiniz. Kısaca nasıl değerlendirirsiniz?
Abi öncelikle çok güzel bir maç oldu. Lig açıldı açılalı ilk güzel maçımız oldu. Biliyorsunuz malumatınız bir hafta önce babam vefat etti. Öncelikle bu maçı ona hediye ediyorum. İkincisi herkesin bayramı mübarek olsun. Üçüncüsü bir de hani yenildiğimiz takımlar ya da biz buraya yenmek yenilmek için çıkıyoruz. Yani neticede keyif almak için. Lig başıdır. Herkes tabii transfer yapıyor. Alanlar oluyor, verenler oluyor. Sağda solda konuşuluyor işte bilmem böyle takım. Herkes işini yapsın. Ya profesyonel adam çıksın sahada konuşsun. Yeneriz, yeniliriz. Kimse yenilmez değildir. Yenildiklerimiz de olur, yendiklerimiz de olur. Yeri gelir iyi oluruz, yeri gelir kötü oluruz. Bu şimdi söylemek istediğim herkes gelsin maçını yapsın. İstersen bütün takım değişsin, istersen bütün takım lig boyunca aynı oynasın. Bu kimsenin problemi değil. Bizim tek sorunumuz çıkıp maçımızı yapmak, yenmek ya da yenilmek hiç umurumuzda olmasın. Önemli olan zevk almak ve biz inanıyoruz bugün takım olarak çok güzel bir zevk aldık. Nurdoğanların yenilmez olduğunu da gösterdik yani.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah abim.